Kimsenin anlamasını beklemiyorum çünkü kimse benim kadar zeki değil.
Oo, iddialı.
Evet, aynen öyle. <chuckles>
Peki.
İddialı değil, gerçek. Su 100 derecede kaynar. İrem Derici çok güzel şarkı söyleyen ve çok zeki bir kadındır. Bu kadar.
Kesinlikle <chuckles> öyledir.
Tabii çünkü espri yapmak zeka isteyen bir şey. Espriyi herkes yapamaz.
Ben kendi kendime gülüyorum ya. Kendi kendime anlıyorum yani.
Bana başlık verdin İremcim.
Benim etrafımda canım.
<chuckles> Şu anda bülten yazmaya başladı sevgili iletişim danışmanım.
Bana başlık verdin.
Başlık verdin bana diyor.
Kimsenin anlamasını beklemiyorum çünkü kimse benim kadar zeki değil.
Oo, iddialı.
Evet, aynen öyle. <chuckles>
Peki.
İddialı değil, gerçek. Su 100 derecede kaynar. İrem Derici çok güzel şarkı söyleyen ve çok zeki bir kadındır. Bu kadar.
Kesinlikle <chuckles> öyledir.
Tabii çünkü espri yapmak zeka isteyen bir şey. Espriyi herkes yapamaz.
Ben kendi kendime gülüyorum ya. Kendi kendime anlıyorum yani.
Bana başlık verdin İremcim.
Benim etrafımda canım.
<chuckles> Şu anda bülten yazmaya başladı sevgili iletişim danışmanım.
Bana başlık verdin.
Başlık verdin bana diyor.